Evet sevgili seyircilerimiz, programımızın bu bölümünde çok kıymetli bir hocamız bizlerle birlikte, genel cerrahi uzmanı doçent doktor Cengiz Kayahan hocamızı ağırlıyoruz ve konumuz aşırı kilolar. Hani biz onu obezite olarak biliyoruz. Hocamıza soracağız tabii ki, detaylarını öğreneceğiz ve bu konuyla ilgili, yani yıllardan beri aşırı kiloyla mücadele eden bir seyircimiz de var yanımızda. Ondan dinleyeceğiz. Geçirdiği operasyon sonrasında hemen söyleyelim, 145 kilodan 105 kiloya düştü. İnanın kilolar gitti, hayatı değişti. Biraz sonra sevgili Kadir Bey'le de sohbetimiz olacak. Öncelikle doçent doktor Cengiz Kayahan hocamıza, hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizi önemli konuda bilgilendireceksiniz.
Ne mutlu bize ki bu saatinizi bizle paylaşıyorsunuz ve halkımıza ulaşmaya çalışacağız.
Sağ olun hocam. Çok önemli bir konu.
Kesinlikle.
Obezite. Hep duyuyoruz bunu. Nedir hocam bu obezite?
Şimdi obezite halk arasında şişmanlık, aşırı kilo, bir sürü tanımlaması olan ama tıp literatüründe obezite olarak, evrensel olarak tanımlanan bir deyim bu. Bunun tam bir açıklaması nedir derseniz, besinlerle veya herhangi bir şekilde vücudumuza almış olduğumuz enerji miktarının tükettiğimiz enerji miktarından çok fazla olması neticesinde vücudumuzda birikmesi sonucunda oluşan görünüm.
Hı hı.
Bunun tanımlaması tıbben bu. Ama gerçekten biraz önce de söylediğiniz gibi çok önemli bir sorun. Bütün dünyanın şu anda uğraştığı bir sorun. Ben bir rakamsal bir parametre vermek istiyorum bu arada olayın önemini vurgulamak için. Amerika Birleşik Devletleri'nde hep bunu söylüyoruz. Kusura bakmayın, başka istatistik veri yok elimizde.
Yapılan araştırmada.
Evet, <laughs> evet.
<laughs>
2008 yılında yapılan çalışmalarda obezite için yıllık harcanan bütçenin 117 milyon dolar olduğunu söylersem bunun ne kadar ciddiyete alınması gerekli olduğunu herhalde bir kez daha vurgulamış oluruz.
Evet, kilo hocam hem estetik problem hem de sağlık açısından çok önemli bir problem.
Evet.
Kadir Bey sanki birdenbire başını sallar gibi oldu. Hoş geldiniz Kadir Bey öncelikle programımıza. Şimdi görüyorsunuz Kadir Bey tığ gibi, filinta adeta. Gerçekten çok hoş gözüküyorsunuz ama o yıllarca kilolarıyla mücadele etti. Hayatınızda herhalde çok şey değişmiştir değil mi?
Yani genel anlamda önceliğim tabii sağlığım oldu. Sağlığım çok iyi hale geldi.
Hı hı.
Daha rahat beslenebiliyorum, daha rahat yaşayabiliyorum, daha rahat yürüyebiliyorum. En azından artık hantal değilim, öyle söyleyebilirim. Ve daha fazla aktivite içerisinde olabiliyorum. Ki bu her anlamda, hem işim anlamında hem de sosyal aktivite anlamında çok iyi yerlere gidiyor. Ya ben şu an için yeniden yaratıldım diyebilirim.
Aynalarla barıştınız mı?
Aynalarla barıştım. Bu sefer aynalara artık aşık olmaya başladım. Şimdi gayri ihtiyari eskiden kaçtığım aynalar bugün sürekli önünde durduğum bir obje haline geldi.
Ne güzel.
Ki bu benim için çok büyük bir mükafat aslında.
Peki hiç düşünüyor muydunuz 145 kilodan 105 kiloya düşüp 40 kilo verebileceğinizi?
Hiç düşünmedim daha öncesinde aslında sorarsanız ama daha fazlasını olacağımı düşündüm. Hani daha fazla, daha kötüye gideceğimi. Çünkü bu obezite kilodan ziyade bu bir hastalık.
Hı hı.
Yani şöyle bir örnekle açıklamak gerekirse, hani üçten birine soğuk su içme, bak o yüzden hasta oldum diyebilirsiniz ama obezite olan birine yemek yeme dediğinizde bu onun için aynı orantıyı karşılamıyor. Yani obezite bir sağlık sorunu ve bu sağlık sorunu bütün sağlık sorunlarının da temeli.
Temel değil.
Onun için bambaşka bir haldeyim diyebilirim. Çünkü eskisinden çok farklıyım. En azından daha hafifim. Tek sorunum derseniz kıyafetlerim olmuyor artık. O.
Hocam biz şimdi estetik kaygıyı konuştuk ama Kadir Bey dedi ki eski kıyafetlerim artık olmuyor. En önemlisi o. Bence artık onları çöpe atın, yeni bir yaşam sizi bekliyor. Biz kiloyu estetik kaygı olarak hep değerlendiriyoruz ama kilo hangi hastalıkların habercisi?
Şimdi hangi hastalıkların deyince ben abartı olmayacak, inanın ki abartı değil, bütün hastalıkların habercisi, bütün hastalıkların tetikçisi, bütün hastalıkların hazırlayıcısı olarak değerlendirebiliriz.
Tetikçisi?
Bunun içerisine düşünün ki vücudunuzun bir taşıma kapasitesi var ve siz bu kapasitenin üstünde bir yük taşıyorsunuz.
Hı hı.
Bu kalbinizi de, beyninizi de, akciğerinizi de, böbreğinizi de, sindirim sisteminizi de, eklemlerinizi de, her şeyinizi zorladığı zaman doğal olarak böyle bir hastalık çıkıyor. Buna şeker hastalıklarını, buna diğer sistemik hastalıkları ve hatta ve hatta özellikle kanserleri de eklediğimiz zaman neden olmadığı hiçbir hastalık kalmıyor hemen hemen. Dolayısıyla obezite artık bir şekil bozukluğu değil, obezite artık bir kader olmamalı. Yani görsel bir olaydan çıkıp mutlaka mutlaka sloganımız şu, tedavi edilmesi zorunlu bir hastalık olarak kabul edilmesi lazım.
Yani obezite bir hastalık ve mutlaka tedavi edilmeli.
Tedavi edilmesi gereken bir hastalık, evet.
Siz Kadir Bey bunun bilincinde miydiniz? Kilolusunuz ama kendinizi hasta gibi davranıyor muydunuz? Bir doktora başvurmak ne zaman aklınıza geldi?
Şimdi şöyle anlatayım. Doktora başvurma hikayem bir iki yıldır vardı. Yani bir niyetim vardı. Araştırmalar yapıyordum sürekli ama gizliydi bu. Sadece kendim bunları yapıyordum. Çünkü anlatamazdım bunu kimseye. Çünkü dışarıdaki tepkiler dediğim gibi çok farklı oluyor ki bu da insanları bazen bazı hareketlerden soğutuyor. Bu da onlardan bir tanesi. Yani işte ki ameliyat sonrasında da işte keşke yaptırmasaydın, ya kötü olursan vesaire gibi ki işin ehli buradayken herkesin de kilo problemi olanların uzmanıymış gibi davranması tabii gayretler beni çok yordu. Ama o dönem 140,5 kilo ulaşmıştım artık ve harekette, yürümede, uyumada çok fazla sorun yaşamaya başladım. Artı sağ dizimde geçmişten gelen bir sakatlığım vardı futbol oynadığım dönemde. O artık nüksetmeye ve hareket ettirmemeye başlamıştı ki ben o ara araştırmaları daha da çok hızlandırdım.
Hı hı.
Doktorları Yani araştırmaya kim olduklarına, nereden geldiklerine, hangi bölgelerde görev yaptıklarını çok fazla araştırmaya başladım.
Araştırdınız.
Ve en son eşimi de şu an beni affetsin ama onu kandırarak işte ayağım ağrıyor bir ortopediye gidelim diyerek genel cerrahiye geldik.
Hocam nasıl bir süreçten sonra Kadir Bey bu görüntüsüne kavuştu? Çünkü 145 kilo da ciddi bir kilo. Her kilolu insan biraz sonra anlatacağınız bu operasyonu yaptırabilir mi?
Şimdi ilk geldiği gününü hatırlıyorum. Sevgili Kadir eşiyle beraber geldiler ve eşinde bir panik hali, bir korku, doğal olarak bir korku var. Çünkü ne yazık ki bazen medyada istenmeyen haberler de çıkabiliyor. İşte obezite ameliyatları öldürücü olabiliyor gibilerinden. Eşinde de tek bir korku, ben kocamı bu şekliyle de seviyorum, kaybetmek istemiyorum korkusu vardı ama daha sağlıklı olabileceğini, daha çok genç oldukları için daha uzun, daha kaliteli yaşayabileceklerini öncelikle tabii sevgili eşini ikna etmeye çalıştık.
Hı hı.
Kadir ikna olmuştu zaten ve kurtulmak istiyordu. Çünkü sıkıntıyı çeken Kadir'di. Sonra yaklaşık 1-1,5 saatlik bir görüşmemiz oldu. Ondan sonra bir ön analizlerimiz, incelemelerimiz var. Bunları yaptıktan sonra hangi tip ameliyat yapacağımıza karar verdikten sonra, eşinin de onayını aldıktan sonra Kadir'le bir ameliyat planlaması içerisine girdik ve Ocak ayında ameliyatımızı gerçekleştirdik.
Yaptınız.
Sonrasında işte gerçekten Kadir'e bir masraf oluşturduk giyim kuşam konusunda ama çok fazla masraflı değil, daraltmayla da çözebileceği bir masraf oluşturduk. Yani hiç olmazsa genişletmeye gerek kalmadan daraltabilerek giyebiliyor. Tabii bu işin esprisi, biz de bundan mutlu oluyoruz ve bizim periyodik olarak bütün hastalarımıza uyguladığımız bir yöntemden bahsediyorum.
Evet.
Sık aralıklarla kontrol ediyoruz. Çünkü burada verilen kilonun kontrollü verilmesini istiyoruz. Yıkıcı olmamasını istiyoruz. Yani artık daha önce söylediğimiz şeyleri yeme Kadir pozisyonunu artık ye Kadir pozisyonuna gelmiş durumdayız. Çünkü çok hızlı kilo vermesini de istemiyoruz. Vücutta olumsuz etkileri olmasın diye. Dolayısıyla bu ameliyatla birlikte kontrollerinde devam etmesi lazım ve son derece sağlıklı bir şekilde gidiyor.
Şimdi hocam ben ameliyatı merak ediyorum. Evet. Bu obezite cerrahisinde, yani aşırı kilolarda sizin uyguladığınız operasyonlar neler? Her aşırı kilolu size başvurup ideal bedene bu şekilde kavuşabilir mi?
Tabii ki ya, ama bir standart yok. Yani herkese şu ameliyatı uygulayacağız diye bir standart uygulayamazsınız. Obezite cerrahisine ihtiyacı olan kişilerde mutlaka biz bir ön incelemeyi yapıyoruz. Yani psikolojik düzeninden tutun anatomik varyasyonlarına varıncaya kadar her türlü değerlendirmeyi yapmanız gerekiyor. Sonuçta başarılı olmak istiyorsanız, hastanızın mutlu olmasını istiyorsanız, siz üzülmemek istiyorsanız bütün bunları yapmanız gerekiyor. Değerlendiriyorsunuz. Birçok ameliyat çeşidi var.
Evet.
Bugün hangi hasta kişiye, hastaya diyeceğim artık obeziteyi hastalık olarak kabul ettiğimiz zaman hangi ameliyatın uyacağını değerlendirmeniz için hastayla bir ameliyat öncesi hazırlık döneminiz var. Bunda karar verebiliyorsunuz.
Mide içi balon uygulaması, mideye kelepçe takılması, tüp mide olarak halk arasında bilinen sleeve gastrektomi uygulanması veya mide plikasyonunun uygulanması, gastrik bypassların uygulanması.
Kadir Bey hangisini yaptınız?
Kadir Bey'e tüp mideyi uyguladık. Yaklaşık bir 2 gün kadar misafir ettik. Sonradan normal yaşamına geri dönmesini sağladık.
Tüp mide ameliyatı nasıl bir operasyon? Ne kadar sürüyor? Günlük yaşama ne kadar sürede dönüyor?
Günlük yaşama bizim şöyle, sadece hastanede kalış süresi 2 gün bizim ameliyattan çıktıktan sonra. O da neden diyeceksiniz. Sonuçta mideye bir işlem yapıyorsunuz ve midenin kendisini toplaması için geçerli bir süre 48 saat. 48 saat sonra tabii ki ilk dönemde, ilk ay içerisinde belirli kısıtlamalarımız var. Yani midede bir ameliyat olduğu için midenin toparlaması için geçen süreden bahsediyoruz. Bu dönemde bir diyet kısıtlamamız var ama ondan sonra rahatlıyoruz. Bu dönem içerisinde işte 2 gün hastanede kalıyor ama normal aktivasyonuna, normal hareketine dönüşü ameliyattan çıktıktan sonra 2 saat.
Hocam şimdi sorularımı mazur görün.
Estağfurullah.
Belki yanlış sorular da sorabilirim ama şu tüp mide dediğiniz olayı biraz açmak istiyorum.
Tabii ki.
Mideye tüp mü takılıyor? Mide küçültülüyor mu? Daraltılıyor mu? Nasıl oluyor da kişi bu ameliyatı olduktan sonra hani ne kadar sürdü ameliyatınız? Yapıldıktan ne kadar süre sonra mesela 40 kilo verdi?
Ocak ayından işte Mayıs ayına kadar, şu ana kadar vermiş olduğu kilo 40.
Ocak ayından Mayıs ayına kadar 5 ay boyunca 40 kilo verdiniz tüp mide operasyonuyla.
5 ay. 40 kilo. Evet. Evet. Şimdi bu ameliyatlar şöyle. Bu ameliyatlar genelde bariyatrik cerrahi olarak geçiyor. Yani bariyatrik cerrahi şu şekilde değerlendirilebilir. Mide kapasitesini küçültücü ameliyatlar. Yani oradaki volümü küçültücü ameliyatlar olarak genellikle değerlendirilen ameliyatlar. Bizim de Kadir'e uyguladığımız ameliyat bu bariyatrik cerrahinin bir kısmını oluşturuyor. Tüp midenin şöyle bir esprisi var. Bir insan neden obez olur? Çok yediği için olur. Bir insan neden çok yer? Acıktığı için yer. Neden acıkır? Açlık hormonu artık son zamanlarda yapılan araştırmalar göstermiş ki insan vücudundaki açlık hormonunun çok fazla olması, grelin dediğimiz hormonun çok fazla olması kişinin acıkmasıyla bir kısır döngü oluşuyor. Acıktıkça mide büyüyor, mide büyüdükçe acıkıyor. Çünkü grelin hormonu midenin bir bölgesinden, fundus dediğimiz bir bölgesinden salgılanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla mide büyüdükçe bunun salgılanma miktarında da bir artış söz konusu oluyor. Mide büyüdükçe midenin boşalımı artıyor, hızlanıyor. Boşalım hızlandıkça kişinin acıkması daha kısa süreçte oluşuyor. Ve obezler ne yazık ki ellerinde olmayan nedenlerle devamlı aç dolaşıyorlar. Yani masadan kalkan bir kişi yarım saat sonra gene acıkmış hale gelebiliyor. Fit bir insanda bunun olması biraz zaman alıyor. Bizim buradaki tüp midedeki olayımız bundan kaynaklanıyor. Yani biz öncelikle bu açlık hormonunu olabildiğince azaltmaya çalışıyoruz. Ve ameliyattan sonraki ilk etkisi hastalarımız acıkmıyorlar.
Yani evet, tabii.
Hemen soralım Kadir Bey'e. Mesela daha önce kendinizi buzdolabının başından alamazken hocamızın dediği gibi bu ameliyat olduktan sonra artık mutfağa uğramaz mı oldunuz?
Yani mutfağa sadece eşim bir şey istediği için gidiyorum. O da şu an hamile olduğu için ya su getir ya çay getir gibi istekli olduğunda gidiyorum. Yani çok ufak bir örnek verecek olursam daha önce yediğim bir öğünden bahsedelim. Saat 9.30-10 civarı akşam. 1,5 orta boy pizza, işte 1 litre kola, yarım kilo patates kızartması ve bu ameliyattan önceydi.
Bu ameliyattan önce.
Ve 9-10 adet işte chicken fingers dediğim o tavuk kızartma tavuklardan. Ki yani şimdiye bakar.
Bu yediğinizde birkaç kişi falan doyardı değil mi hocam?
Normalde 4 kişilik bir ailenin tabii günlük ihtiyacını karşılayacak bir yönde ama inanılmaz.
Masraf da azaldı o zaman. <laughs>
Şu an dediğim gibi işte çalıştığım iş yerinde bir yemek parası veriliyor bize. O bayağı bir kaldı artık. Çünkü kullanacak durumum yok. Gittiğim zaman da işte heybetli görünüşümün etkisi midir bilinmez ama işte garsonlar ne istediğimi sorduğunda az çorba dediğimde veya da tam çorba istediğimde veya da işte çok az bir ızgara istediğimde bir şaşkınlık içerisinde veya tamamını bitiremediğimde acaba beğenmediniz mi demeleri ki benim ondan sonraki bu oluşumumla ilgili açıklama yapmam ki bu çok hoşuma gidiyor. En azından herkesin bilgilenmesini de istiyorum. Çünkü bu sağlık sorunu da yaşanmaz, bu sağlık sorunuyla ölünür diyorum ben artık ona. Onun için herkese de anlatıyorum, anlatmaya da çalışıyorum elimden geldiği kadar. Yani hiçbir şey olmasa sosyal ağda fotoğraflarımı paylaşarak, before after yaparak hem bunun keyfini çıkarayım hem de örnek olabiliyorsam ne mutlu bana.
Ne güzel. İnşallah şu anda ekran başında bu problemle karşı karşıya olan sevgili seyircilerimiz varsa onlara da bir yol çizmiş oluyoruz. Şimdi hocam az önce dediniz ki mide büyüyen bir şey. Yedikçe mide büyür. Peki şimdi bu ameliyatı yaptınız. Tekrar büyüme riski var mı?
Mutlaka var. Yani şimdi tabii açlık hormonunu açlık hormonunu azaltmakla olayı tamamen çözümleyemiyorsunuz. Yani sonuçta mideyi bir miktar küçültüyoruz.
Hı hı.
Kişi fiziki olarak bir takım bağımlılıklarını ya da alışkanlıklarını yerine getirmek için hani abartılı bir şekilde yemek yiyemiyor. Fakat zorluyor. Yani psikolojik olarak buna hazır değil ve zorluyor. O zorladığı zaman ister istemez midenin duvarı kas yapıdan oluşmuş bir torba olarak düşünün. Genişleme şansı söz konusu. Ama hastaya geçirmiş olduğu badireleri anlattığınız zaman bunu çok rahat bir şekilde anlayabiliyor. Yani nerede mideniz nerede dur diyorsa orada durun diyoruz.
Durmak lazım. O sinyali dinlemek lazım değil mi hocam?
Durmadığınız, tabii ki durmadığınız takdirde kimsenin midesi büyük olarak doğmuyor zaten. Yeme alışkanlıkları veya yaşam tarzıyla birlikte onları büyütüyoruz.
Biz büyütüyoruz mideyi.
Biz büyütüyoruz. Dolayısıyla kişi geçirmiş olduğu badireleri göz önüne getirdiği zaman ister istemez onda da daha dikkatli oluyor.
Evet.
Belli bir zamandan sonra artık yemeler daha kaliteli düzlemlere gelmeye çalışıyor.
Hı hı.
Yani az, öz. Çünkü sonuçta beslenmesi gerekiyor mutlaka.
Peki hocam süremiz daralıyor. Benim daha soracağım çok soru var. Hemen aklıma şu soru geliyor. Mesela böyle bir operasyon için yaşın önemi var mı? İleri yaştaki bir insan da bu operasyonu uygulayabilir mi?
Böyle bir obezitenin tedavisinin yaşı yok. Yeter ki ameliyata engel herhangi bir sıkıntısı olmasın.
Hı hı.
Yani ameliyata engel, çünkü biraz önce söylediğim gibi ameliyattan önce hastayı değerlendiriyoruz. Hem hangi tip tedavi yapacağımıza hem de ameliyat yapıp yapamayacağımıza karar vermek için hastayı detaylı bir şekilde değerlendiriyoruz. Herhangi bir sıkıntısı yok, herhangi bir yaş limiti yok. Kişi istediği zaman yaşam kalitesini arttırmak üzere, sağlıkta birçok sorunun önüne geçmek üzere. Bu şeker hastalığı olabilir, bu kolesterol yüksekliği olabilir, tansiyon hastalığı olabilir, dolaşım bozukluğu olabilir, nefes darlığı, uyku apneleri olabilir.
Evet.
Bunlar da obezite ile birlikte gelen klinik tablolar obezite tedavisinden sonra çok rahat bir şekilde ortadan kalktığı için hastalar çok rahat bir yaşam, kaliteli bir yaşam sürebiliyorlar.
Peki biz böyle aşırı kilolarla mücadele ettiğimiz zaman genel cerrahi uzmanlarına mı başvurmamız gerekiyor?
Hayır, hayır. Asla, bu bir ekip işidir. Genel cerrahi tek başına hiçbir zaman davranmaz. Öncelikle zaten tıbbi olarak biz bunda bir başarı sağlıyor muyuzu deniyoruz.
Hı hı.
Yani kişi bize ilk geldiği zaman bu bir ekip çalışması. Başında da söylediğim gibi bir endokrinolog arkadaşımız, bir diyetisyenimiz, genel cerrahımız, psikiyatrımız, ameliyat sonrası veya öncesi dönemde gerekli olduğu hallere göre fizik tedavi uzmanımız, dahiliyecimiz, bütün bunlar hep bir ekip halinde çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani obezite var, var, var.
Sizin böyle bir ekibiniz var.
Yani hepimiz bir araya gelip bir konsey kararıyla oluşturuyoruz zaten yapacağımız işleri. Geri geliyor, ek hastalıklara bağlı olarak kardiyolojisi, ürolojisi, göğüs hastalıkları, bütün bu branşlardan da fikir alarak bu işleme çıkıyoruz. Asla tek bir genel cerrahın tek başına karar vermemesi gereken bir hastalık diye düşünüyorum. Çünkü bütün sistemler etkilendiği için herkesin fikrine saygımız var, ihtiyacımız var.
Evet, peki hocam ellerinize sağlık.
Güzel.
Kadir Bey 5 ay gibi bir süre içerisinde sevgili seyircilerimiz 40 kilo vermiş obezite cerrahisinden ve Cengiz hocamızdan destek alarak. Ameliyat sonrası hemen neler hissettiniz? Gündelik yaşama ne zaman döndünüz?
Gündelik yaşama dönmem hocamın da biraz ısrarıyla hani biraz dinlenmemi istedi. Hem psikolojik anlamda hem de çünkü artık yeni bir yaşantıya başlayacaktım.
Hı hı.
Bu yeni yaşantının da bir analizini yapmam gerekiyordu. Bir 10 gün sürece dinlendim, evde istirahat ettim. Ondan sonra çalışmaya başladım. Aktif olarak 1-1,5 ay sonra futbol oynamaya başladım tekrardan. Ve ondan sonra her şey düzene girdi. Yani yeni bir hayat benim için başlamış oldu. En azından şöyle söyleyebilirim. Ki zaten Cengiz abidir benim için, bir babadır. Çok sevdiğim, çok saygı duyduğum bir insan. Çünkü doktor biraz da bir anne bir baba gibi olmalı. Sizinle ilgilenmeli, üstünüze düşmeli. Yani sadece sizi bir obje olarak görmemeli. Ki Cengiz Bey bunun en büyük örneğidir ki araştırmaların sonucunda zaten karar vermemdeki en büyük etki.
Doktora güvenmek de çok önemli tabii.
Güvenmemiz gerektiğine her zaman inanmışımdır. Ben ailemden gelen şeker hastalığı ve obezite mirasını kabul etmedim. Cengiz abimin bana vermiş olduğu yeni hayatı kabul ettim.
Ne güzel.
Ve bu şekilde artık bambaşka bir hayatım Oldu.
Size yeni hayatta başarılar diliyoruz. Cengiz Hocam peki biz şimdi Kadir Bey'de görüyoruz bu operasyonu yaptırmış hanımlar da yaptırabiliyor mu peki?
Kesinlikle.
Hem beyler hem bayanlar.
Kesinlikle. Bir tek şu var. Tabii obezite ameliyatı yapıldıktan sonra ben uyarıyorum. Çok ciddi bir kilo veriyorsunuz. Sonuçta Kadir söylediğimiz her şeye uyduğu için şu anda herhangi bir ek şeye yapmadı. Obeziteden sonra sağlıklı yaşam için sağlıklı bir şekilde yaşam tarzını değiştirmeniz lazım. Yani asla ben bu ameliyatı oldum nasıl olsa kilo veriyorum dediğin zaman bir de plastik cerrahiye ihtiyacınız olacaktır.
Hı hı.
Çünkü ister istemez o kiloları vereceksiniz. Ekstra bir masraf <laughs> düşünmüyorsanız eğer sağlıklı bir yaşama dönmemiz lazım. Bir küçük cümle eklemek istiyorum.
Buyurunuz.
Yaşamımızın kalitesini bozan obezite benim için medeni bir tehlikedir.
Hocam çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. Kadir Bey size çok teşekkür ediyorum. Geldiniz, duygu durumunuzu, yaşadıklarınızı bizimle paylaştınız. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
www.dora Estetikte bir numara. Genç kalmak istiyorsan çağır.